Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorum yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Videomun alt kısmında, açıklama kısmında da yine iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir göstereyim size. Evet sevgili dostlarım. Videolarımı beğenerek, kanalıma yeni gelen arkadaşlarımız abone olarak destek olursanız gerçekten bana verdiğim emeklerin karşılığına destek olmuş olursunuz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Hepsi bu kadar sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada ilk gördüğüm şu dipte. Bakın, görüyor musunuz? Burada iki kişi karşı karşıya gelip temiz bir konuşma yapıyor. Yani bu dipte olan, yani arkada kalan bir konuşmadır. Yani dündür, 10 yıl öncedir, bir gün öncedir, anladın mı? Bu önceki hayatla ilgili bir konuşma oluyor sanki. Yani geçmişle ilgili. Yani bu ilişkidir, arkadaşlıktır, mirastır, bilmiyorum. Yani böyle geçmişle ilgili temiz, güzel bir konuşma olacak. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani iki kişi bir araya gelecek, güzel, temiz bir konuşmanız var. Evet sevgili dostlarım, bakın burada şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Başında böyle külah gibi, şapka gibi olan bir kişi duruyor. Bu yani bize şunu söyler. Yani bu başında şapka olduğu zaman ya da külah olduğu gibi gözüktüğü zaman bu mezuniyetle ilgili ya da okumayla ilgili, bir yere gitmeyle ilgili, bakın uzun zamandır çaba verdiğiniz bu illa okulla ilgili olmayabilir. Şöyle de olabilir. Yani bir sınava girmişsindir. Ne bileyim, bu ehliyettir, TUS sınavıdır, herhangi bir yükselmeyle ilgili bir şeyde de bir başarı yakalayacağınızı söyleyebilirim. Yani elinizde çok güzel bir böyle aydın bir şey duruyor, kupa gibi. Yani orada bu okumayla ilgili ama girdiğiniz sınavla ilgili herhangi bir şey girmişsindir. Bir kere, iki kere, üç kere bir türlü alamamışsındır sonucunu. Bununla ilgili güzel bir haber alacaksın sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da birine karşı böyle bir çiçek uzatan birisi var. Yani burada bir şunu söyler bize, yani biriyle küs olan biriyle sanki böyle bir barışma. Ya size bir haber gelecek ya sizin küs olduğunuz birine siz bir haber göndereceksiniz. Yani böyle bir çiçek uzatma iyi niyettir. Hani gel uzatmayalım, barışalım gibi böyle bir iyi niyet olabilir sevgili arkadaşlarım.
Evet sevgili dostlarım, burada da bir kadın var. Bu kadının ama şöyle söyleyeyim, bakın. Sanki öyle bu kadın oval yüzlü, böyle oval yüzlü duruyor. Saçını da böyle tepeden toplayan bir kadın. Bu kadın bir şey hakkında bir karar vermek istiyor. Yani bunun arkası temiz. Karar vereceği olayla ilgili, gideceği yolla da ilgili temiz bir şey. Bu bir karar verecek arkadaşlar. Yani ama bunun alt tarafta sıkıntı var. Yani alt tarafta sıkıntı var derken yani bu kararı uzun süredir düşünmüş. Ne yapması gerektiğini, yani belki bu bir ilişkidir, çıkıp gidemiyor. Bir türlü seviyordur, aşıktır, onun derdini çekiyordur. Bunun gibidir. Ya da işiyle ilgili bir karar verecektir. Mesela ben bu işi bırakacağım, başka bir iş yapacağım. Yani evliliğiyle, işiyle, özel hayatıyla ilgili böyle burada ciddi karar verecek bir kadın var. Ama şöyle dediğim gibi yani bu her şeyi yerine yoluna koymuş o kararı ondan sonra, yani alt tarafta sıkıntı var ama üst tarafta her iki yönü de temiz bu kadın. Yani verdiği kararda bu kadın pişman olmayacak diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da böyle uzun bir yol var ama bir yola gideceksiniz. Yani böyle ansızın 3-4 kişi böyle birdenbire bir yola gidilecek. Yani bir haber gelecek, bir yola gidilecek. Orada böyle nasıl söyleyeyim, orta boylarda böyle bir kadın için gidiliyor sanki ama bu kadını sanki böyle oturmuş, ayakları belirgin değil. Yani bunun hastalığıyla ilgili olabilir ya da o çağırdığı için gidiyor olabilirsiniz. Oturan yani bir çevresinde olmak istediğiniz bir akrabanız, anneniz, kaynananız gibi bir şey. Bir haberle ilgili çünkü oturan bir kadın, bunun üstüne gideceksiniz. Yalnız bakın şu tarafta bir erkek duruyor arkadaşlar ama o tarafta bir erkek duruyor ama o erkeğin bir gözü var bir gözü yok gibi. Ya gözüyle ilgili bir sorun var ya da bu anasının gözü bir adam. Yani bu gidilen yerde belki bir mal, bir mülk ya da bilmiyorum hastalık, parayla ilgili bir harcamayla ilgili böyle elini cebine atmayan, hani böyle tek gözüm gördüğüm zaman ben kurnaz derim. Yani etliye sütlüye karışmayan ama paylaşıma geldim mi en önde koşan, benim hakkım benim hakkımda diyen birisi olabilir. Yani böyle bu bana bunu temsil ediyor bu insanların yanında gördüğüm için. Evet sevgili dostlarım, burada iki kişi böyle dipte birbirine bağlı. Bunlar ayrılmışlar. Kadın arkasını dönmüş burada. Bakın kadın arkası göstermek istiyorum. Bakın kadın arkasını dönmüş ama bu kadın burada bir şey görmüş. Bakın burada da iki kişi var. Görüyor musunuz? Onlarla ilgili yani ya şüphesiyle ilgili arkasını dönmüş ya bir şey yakaladı arkasını dönmüş ama böyle çok da böyle karanlıklar içinde kalmış. Çok kendine çok büyük keder etmiş bunu. Yani artık ben vazgeçtim diyen bir kadın sanki böyle arkasını dönmüş çünkü ne haliniz varsa görün diyor. Çünkü Sanki yani bir değil iki değil, anladın mı? Şüphelerinin doğruluğuna artık emin oluyor. Yani ben ayaklar bağlı olduğu için yani ya bunlar uzun süredir birlikte olan insanlar, hayat arkadaşları ya evliler. Yani böyle kısacık olan bir şey gibi gözükmüyor arkadaşlar bu. Ama bu kadının böyle önüne yukarı çıkan bir yol var. Bu kadın ya olduğu yerden uzaklaşıp yola gidecek yani ama terk ediyor. Arkasını dönüyor yani. Arkadakiler ama şöyle söyleyeyim. İkisi bir arada kalmışlar ama böyle kavga durumundalar. Yani bunlar bir sebepten dolayı sen benim evliliğime sebep mi oldun, neden mi oldun gibi gibi böyle. Onlar da orada huzur bulamıyor. Şu anda yani onlar böyle birbirlerine böyle ortada nasıl diyeyim sanki böyle bir ittirme var. Onlar da bir kavga durumundalar. Yani sanki sen o olaydan çıkmışsın, sıyrılmışsın ama onlar hala bu işi çözememişler. Yani birbirlerindeler diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım bakın. <coughs> Burada elinizde büyük bir halat duruyor. Yukarıdan aşağı halatı salmışsınız. Yani siz şöyle söyleyebilirim. Birine bir yardımcı olabilirsiniz. Yukarıdan aşağı halat salındığı zaman birinin bir işini çözebilirsiniz. Ya da öyle bir işe, öyle bir sıkı tutulmuşsunuzdur ki halat bunu da temsil eder. Yani o işi böyle ucunu bırakmayarak yukarı doğru çekiyorsunuz. Eğer ki böyle bir işiniz yoksa da sanki böyle bir dostunuza, bir arkadaşınıza böyle bir can simidi gibi düşünün. Hani bir yardımcı olacak ya da siz birine yani bir şey rica ettiniz ya da o size böyle bir can simidi olacak. Çünkü ortada bir halat var, yukarıda bir insan bunu tutuyor sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım bakın burada da bir deniz var ama bu deniz o kadar dalgalı ki denizin üstünde de küçük bir kayık gibi bir şey duruyor. Yani ama böyle kenardan bakıyorsunuz böyle. Bu genelde sizin hayatınızda olan, şu andaki hayatınızdan memnun olmadığınız, dalgalı bir hayatınız olduğunu söyleyebilir bize. Yani şu anki bulunduğunuz ortamdan ya kafanıza takılan bir şeyden ya kızgınlığınızdan, yani içinizde kopan fırtınaları bize söyler sevgili arkadaşlarım. Yani bir şeyi bir türlü bir dengeye oturtamadığınızı söyler. Belki maddi olarak, belki duygusal olarak yani böyle bir dalgalanma var. Belki maddiyattan çok sıkıldın, bunaldın, işte kimseden bir şey istemek istemiyorsun ya da ilişkinle ilgili kafana takılan bir şey var ama içinde böyle fırtınalar kopuyor. Yani maddiyat da olabilir bu, maneviyat da olabilir. Yani böyle o yani dalga büyük, sandal küçük olayı gibi düşünün. Yani o sorunlar büyük ama sen böyle bunalmış, sıkılmışsın artık böyle Rahat bir şey istiyorsun. Kenarda durup bakıyorsun. Hani olduğun ortamdaki dalgalanmalardan rahatsızsın demek ki sen. Yani orada mutlu değilsin sanki. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın. Arkada bir erkek var, önde bir kadın var. Bu kadın haneden çıkmış. Kadın çıkmış, bakın erkek değil. Bu kadın haneden çıkmış. Arkadaki erkek de o kadının peşinde. Ama bu şöyle söyleyeyim, sanki böyle bir kadına yalvararak geri döndürmeye çalışan bir erkek diyebilirim. Bir şey yapmış, yaptığına pişman. Yani şu anda ama bunların yolları temiz ama kadının böyle üstünde, kalbinin üstünde delik var. Yani bu çok kırılmış bir şeye. Yani o kadar bilmiyorum ne oldu, bir söze mi, Allah korusun başka bir şeye mi, ama kalbinde delik var. Yani bu artık kafasını kaldırmış kadın. İstediğin kadar yalvar, ben dönmem diyor. Sanki böyle gittikten sonra kıymeti artmış birisi var. Ya da bu kadını gitmiş görüyorum. Evin içinde oturuyordur, adam çıkmıştır ama kadın ondan gitmiştir. Ben bunu gitmiş olarak da görürüm sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada 3 tane yol var. Bu yolun ikisi temiz ama birisi yarım. Bir işiniz, bir haber bekliyorsun. Sanki sen yani bir haberin gelmesini bekliyorsun. Böyle 2 ay, 3 ay ya da ya bu hafta artık bu haber gelecekti gibi bir haberin gelmesini bekliyorsun diyebilirim. Yalnız bu haberin bakın üstte bir kuş duruyor. Bu haberin gelmesi yakınlaşmış. Çok kısa sürede o iki yolu temizlemiş, temiz o yol, yani o yol temizlemişsiniz dediğim şöyle. Çaba vermişsin, emek vermişsin, sonucunu alacaksın ama işte o bekleme sürer. Anladın mı? Çok az kalmış, o da bir haber gelecek. Büyük ihtimalle sanki bu haber böyle bir kağıtla ilgili gelecek haber gibi görüyorum sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Evet sevgili dostlarım, hanenin içinde bir yıldızı elinle tutmuşsun. Bir yıldız duruyor hanenin içinde arkadaşlar. Bu bir parlamadır. Hanendeki birinin başarılarıyla övünmendir. Bir atama olabilir. Güzel evlilik yapan bir çocuğun olabilir. Huzura kavuşmuş olabilirsin. Kendi ilişkinde huzura kavuşmuş olabilirsin. Hanenin içinde bir yıldız parlıyor. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da büyük bir tavus kuşu var arkadaşlar ve üstte bir kuğu duruyor. Tavus kuşu ve kuğu, yani tavus kuşu hayatınızın güzel renklerini temsil eder. Kuğu da zerafeti temsil eder arkadaşlar. Yani bu hayatınızda eğer kalbiniz boşsa renkli, zarif biriyle karşılaşacağınız, yani bu erkek ya da kadın demiyorum, bunu temsil eder. Çünkü üstte bir kalp duruyor. Eğer kalbiniz boşsa gerçekten ben Kötü bir ilişkiden çıktım, kimseye güvenmiyorum gibi düşünüyorsanız karşınıza iyi bir insan çıkacak. Nezaketli ve zarif bir insan çıkacak. Bunu söyleyebilirim. Bence bir fırsat yakalayacaksınız bu kalp boşluğuyla ilgili, karşınıza çıkan bir insanla ilgili ya da hayatınızda şu anda var, onun kararını veremiyorsunuz. Ama bu güzel çıkmış. Demek ki karşınızdaki insanın iyi olduğunu temsil ediyor bize. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da böyle kendi önünüze böyle bir parmaklık örmüşsünüz. Yani sanki birinin hırsından ya da birisinden korktuğunuz için kendinizi böyle bir muhafazaya alıyorsunuz. Yani uzak duruyorsunuz o kişiden diyebilirim. Burada böyle kendinizi bir parmaklığın arkasına, yani garantiye, kendinizi bir garantiye almışsınız. Bu bir korkuyla olur. Büyük ihtimal bir hırslı bir insandan kendinizi korumayla ilgili olabilir. Demek ki kendini garantiye almışsın. Hani bilmiyorum artık polisle mi aldın, evini değiştirerek mi aldın bilemiyorum ama bir insandan uzak duruyorsun. Yani onun yaptıklarından ya da yapabileceklerinden çekindiğini söyleyebilirim ama hiç merak etme, garantidesin, hiçbir şey yapamaz sana. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle birisine böyle ellerinizle bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz. Sanki bir sözün doğruluğunu ya da yaptığınız bir işin doğruluğunu ya da sen bana iftira atıyorsun. Bak senin bu yaptığın, gördüğün böyle değildi, böyle ama böyle, o da burnu kalkmış karşındakinin, yani sanki böyle bir şey yakalamış gibi, sanki bir marifetmiş gibi, yani ona doğruluğunu anlatmaya çalışıyorsun. Yani bunu anlar ya da anlamaz bilmiyorum. Burnu kalktığı için sanki böyle eline geçmiş bir fırsat, bir koz gibi de değerlendirebilir bunu. Evet arkadaşlar, bakın burada iki tane böyle kafa arka arkaya gelmiş. Bu genelde aynı çatıda, aynı iş yerinde ya da arkadaş çevresinde fikir ayrılıkları olan bir insan diyebilirim. Yani olduğu yerde, yani karşısındaki insanın söylemlerini beğenmeyen bir insan diyebilirim. Yani bir fikir ayrılığı yaşanıyor. Bir hane içinde olabilir, iş yerinde olabilir, bilemiyorum ama sanki çelişkiler, fikir ayrılıkları, engeller, anladın mı? Yani bir şeyi yerine oturtmaya çalışıyorsunuz. Ya da ben burada olmak istemiyorum gibi, anladınız mı? Yani artık ne yaparsan yap bir türlü yola getiremediğin bir insan varsa ondan uzaklaşmayı tercih ediyorsun adeta. Evet dostlarım, bakın burada da bir paranız var ama belli belirsiz beklediğiniz bir para olabilir bu. Yani bir türlü olmadı, gelmedi, emekli olamadım, evimi satamadım, paramı alamadım, borç verdim vermedi, tazminatımı alamadım. Yani belli belirsiz, sizin bile alabileceğinizden sanki böyle güveniniz olmayan, belli belirsiz olduğu için onu söylüyorum ama bakın bunun üstünde bir güvercin duruyor. Bu parayla ilgili güzel bir haber alacaksın yakın bir zamanda. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.